Tamam bilmiyorum nasıl bir aradıysan ve story atmıştı. Biz bunu Cellat'la yüz yüze konuştuk iki gün önce. O gün benim çok moralim bozuktu. Ben hiç story atmamıştım zaten. Hiç videoda atmamıştım, fark etmişsinizdir belki. Hani onu fark eden insan biraz beni de fark eder. Cellat'ın yüzüne de dedim, görmedim dedim. Yiğit'in storiesine bakmadım. Hiçbir story'e bakmadım çünkü o gün Instagram'da da TikTok'ta da aktif olmadım. Çünkü iyi değildim dedim. Bu da evet dedi, haklısın dedi. Bazen çekiniyorum çünkü yaptığım şeyin yanlış olduğunu düşünebilirsiniz. Ama şu konuda içim rahat. Ben ee... <laughs> Evo ya. <laughs> Gel. Ayıcı almış getirmiş. Dediğim gibi şu konuda içim rahat. Ben size yalan söylemedim. Yani olan bir şey olmamış gibi yansıtmadım. Olursa olduğu gibi yansıtırım. Şu an yok. Ama olup olmayacağını bilemeyiz. Az çok bir şeyleri fark ediyorsunuz. Geçip yayında size yalanlar söyleyemem. Ya da işte nasıl diyeyim? Şu an evde kim kim kalıyoruz mesela? Melih, ben, Uğur, Evren falan yani. Misal. Hani geçip de aa Uğur yok, Uğur misafirliğe geldi demem. Yani eğer olursa dediğim gibi o türlü bir şey, sevgilim, o kişi. Yiyeceğim linç umurumda değil çünkü ben yani ne linçler yedim ya. Biz ne linçler yedik. O yüzden linç tarafı çok da umurumda değil. Yanımda olan yanımda olur. Olmayan olmaz. Cellat'ın da bir sözü vardır. Herkes gitse bu senin yanından ben gitmem diye. İnanın ki cellat o sözünü hep tutar. Çünkü benim de ona karşı tek sözüm odur. Parmağımdaki yüzük YouTube videosunun sonucunda alınmış bir yüzük. Yani çok önemli bir şey yok. Sadece dört bin lira verilmiş bir yüzük. Ne yine takmayayım mı? Yani bu bak saçma bir soru. Yine sinirlendim. Şu an yine bağıracağım. Beş dakika sonra yine açıp yine özür dileyeceğim. Ne istiyorsunuz? Benden onu söyleyin bana. Ne? Bu yüzüğü kim alsın isterdiniz? Evlendim taktım onu mu diyeyim? Cevap bunu mu istiyorsunuz yani?